Mehmet. Arkadaşlar çalıların altına da bakalım.
Hatice. Mehmet. Mehmet.
Hatice. Hatice. Tamam.
Mehmet. Hatice. Hatice.
İleri, ileri bakın.
Hatice.
Abi, nasıl?
İşte dün okuldan geldikten sonra saat dört buçuk beş gibi işte şu yola şöyle geri aşağı gittilerdi. Daha gidişleri oldu. Birisi hasta zaten. Ee, şeyde okuyor. Özürlü yani.
Engelli.
Engelli.
Kız mı oğlan mı?
Oğlan engelli yandaki.
Hı.
Ee, kız da psikolojik sorunu var. Psikolojik ilaçlar kullanıyor işte. Büyük ihtimal uzaklaştılar yani bu yakın çevreden çıktılar. Yoksa bulurduk.
Saat on yedi on sekiz civarından beri iki tane kız, bir kız bir erkek çocuğu kaybolmuş köyümüzde. Arama tarama faaliyetleri jandarma, AFAD, komando timlerle devam ediyor. İnşallah güzel bir e, haberle karşı karşıya gelir diye umutla bekliyoruz. Köy.
Yavrumu seveyim ben yavrumu. Senin Mehmet geliyor. Ben ben babam okuldan geldim anneciğimdir. Böyle tam tam sabahlar tadı çöktüm oyun. Vallahi sever oğlanları çocuklarını be. Sabahlar sizi kayboldunuz. Sabahlar
Ne düşünüyorsunuz? Çocuklarınıza kavuştunuz.
Binlerce şükür Allah'ıma.
Bir de ses verenlere de ses vermemiş.
Siz mi buldunuz?
Biz gideceğiz. Yedi kadar olduk. Allah razı olsun. Gel.
Köylülerle birlikte buldunuz herhalde.
Aynen.
Nasıldı?
Durumları iyi yani, şey yapmıyorlar. Zaten daha önce enişteleri şey yapmış, oraya inmiş de ses vermemişler. O seslerine cevap vermemişler.
Korktular mı acaba?
Korktu, ya, cevap vermiyorlar mesela, normal yapıları da oymuş zaten yani. Biz onun için sessiz, yani ses ve şey yapmadan arama yapmaya başladık zaten. Çünkü ürkerler daha da şey yaparlar, saklanırlar diye. Allah şükür iyi durumları iyi, bir şeyler yok yani.
Kurbanımızı kestik. Çocukların bulunmasının şeyine.